Evet, otomatik vites aracımızla paralel parkı bitirdikten sonra L parka geldik. Yine belirlediğimiz park alanına giriş için sağ sinyalimizi verdik. Yine dediğimiz gibi ne kullandığımızın farkında olalım. Gaz pedalına ihtiyacı yok. Sadece fren pedalını yavaşça bırakarak veya hafif basarak beyaz düz çizgiyi yine göğsümüzün ortasına alacağımız şekilde aracımızı içeriye yanaştırdık. Yine diğer girilen alandaki dubanın başına kadar aracımızı getirdik. Sağ sinyalimiz yine yanıyor. Geri vitese yani R'ye aldık. Direksiyonumuz düz. Beyaz çizgi, düz beyaz çizgi göğsümüzün ortasında. Sol aynamızdan arka gövdemizin düzgün olup olmadığının kontrolünü sağladık. Bunu da kesik kesik çizgilere baktığınız zaman anlayabilirsiniz. Arka gövdenin hafif sola baktığını gördüm. Bunun için de fazla açılmaması için direksiyonumu hafif sağa tuttum. Yine burada dubaları sayarak 3. dubayı kapımızın yanına getireceğiz. Birinci duba. Evet, geldi ikinci duba. Evet, geliyor. İkinci dubadan sonra mutlaka yavaş olun. Üçüncü dubayı kaçırmayalım. Çünkü öne gitme hakkımız yok. Üçüncü dubayı sağ kapımızın açılma noktasında, yani şu elime gösterdiğim şu hizada açılma noktasıyla eşitlediğiniz zaman doğru bir duruş şeklidir. Yani şuradan kendi oturduğunuz yerden baktığınız zaman açılan kapıyı açma koluyla eşitliyorsunuz. Daha sonra tam sağ manevraya giriyoruz. Yine sağ aynamızdan arka sağ tarafımızın içeriye girip girmediğinin kontrolünü sağlıyoruz. Girdiğimizi gördük. Gördükten sonra sol aynamıza bakıyoruz. Sol tarafımızın da girdiğini gördük. Yine gelecek olan ilk dubayla aynamızı eşitledik ve durduk. Yani yine 1,5 tur ya da bu şeritlerin üst üste gelmesini sağlıyoruz. Aracımızın tekerlerini düzelttik. Yine yavaşça frenimizi bıraktığımız zaman, yine ısrarla söylüyoruz, gaz pedalı yok. Freni bıraktığınız zaman aracınız yavaş yavaş kendini geri çekecek. Gelecek olan ikinci dubayı omzumuza veya camımızın ortasına getirip aracımızı durdurduk ve L parkımız bitmiş oldu. Çıkış için hazırlanıyoruz. Aldık D'ye. Yine aracımız ilk önce sağa çıkacağı için sağ sinyalini verdik. Direksiyonda herhangi bir oynama yapmıyoruz. Yine düz bir vaziyette hafif fren